Diyor ki inzal edilen, yani indirilen dinden kopuşla birlikte ortaya çıkan ayrışmalarla birbirimizi ötekileştirdik.
Eyvallah.
Oysa kardeş olmak ve birbirimize ayna olmak vardı.
Eyvallah.
Ee, Sünni ve Alevi diye ayrıldık önce, sonra cemaatlere bölündük ve ötekileştik. Bunun önüne geçmek mümkün olmadı mı da bunca kıyımlar yaşandı?
Ya. Çok e, aslında sorusu bile insanın içini acıtıyor. Cevabı daha da acıtır aslında. Eh, işin özü itibariyle şeytanın varlığının nedenini sormak lazım. Şeytan niçin var? Allah şeytanın varlığına niçin izin verdi? Benim aklıma gelen en tutarlı cevap şudur. Birbirimizi ötekileştirmeyelim diye.
Ha, şeytan o yüzden.
Evet. Yani insan insanı ötekileştirmesin. İnsan ille de birini ötekileştirecekse şeytan yeter. İnnehu lekum aduvvun mubin. Ve la udvane illa alel zalimin. Zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur diyor Kur'an. Çok ince bir ayrım bakınız. Zalimler düşmanınızdır demiyor. Zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur. Çok ince ayrımlar. Gramatik ayrımlar çok incedir Kur'an'da. Onun için Kur'an günahkarı hedef almaz, günahı hedef alır. Neden ötekileştirdik? Doğru bir şeytan tasavvurunu kaybettik. Onun içinde birbirimizi şeytanlaştırıyoruz. Bu anlamda şefkatsizleştik bir. Ötekileştirmenin en temel, en temel özelliği şefkatsizliktir. Şefkatsiz olmadan insan ötekileştiremez. Ötekileştirmenin bir sonraki aşaması da şeytanlaştırmadır. Ve hiç kimse ötekileştirilemez. Firavun da dahildir buna. Anlatabiliyor muyum? Firavun'a git, zira o azdı. İnnehu taga. O azdı. Ama diyor ki siz ikiniz gidin ona kavli leyyin ile söyleyin. Ola ki o yola gelir. Ola ki diyor ya, Allah diyor yani. <laughs> Ola ki.
Firavundan bile ümitli yani. Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Allah umut ediyor, umut.
Al.
Kur'an'da terecci edatları diye edatlar var. Terecci. Umut edatları demektir bunlar. Asa bunlardan biridir mesela. Umulur ki.
Asa.
Asa.
Evet. Lale.
Asa rabbukum en yerhamakum. Umulur ki Rabbiniz size merhamet eder. Rabbin merhamet etmeyi umuyor. Yani bu merhameti hak etsin diye umut ediyorum diyor Allah.
Çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Umut eden bir Allah'la karşı karşıyayız. Yani bunu bazıları yakıştıramıyor. Sen kimsin de yakıştıramıyorsun ya? Allah kendine yakıştırmış da sana ne oluyor yani? Bu anlamda bizim ötekileştirmemizin temelinde şefkatsizlik yatıyor. İkincisi asabiyet yatıyor. Eğer hakikatin malı olarak, hakikati malınız olarak görüyor, kendinizi de hakikatin öznesi olarak görüyorsanız mutlaka ötekileştirirsiniz. Niye? Çünkü siz haksınız. Sizden olmayan batıldır. Böyle midir gerçekten? Hakkın ölçüsü biz olabilir miyiz? Böyle bir şey olabilir mi? Biz hakkın ancak olsak olsak talibi oluruz. Sahibi olamayız. Onun için insan haddini bilmeli. Bu anlamda konuşurken de kimse Allah yerine geçip konuşmasın. Hiçbirimiz, biz de. Bazen biz de yapıyoruz bu hatayı. Yapmayalım. Anlatabiliyor muyum? Yani ben nefsime söylüyorum önce, sonra da sizlere söylüyorum. Yapmayalım. Bu anlamda hakkın sahibi olarak gördüğünüzde ötekileştiriyorsunuz. Ama biz hakka ancak talip olabiliriz, sahip değil. Çünkü hakkın mülkiyeti kimin elindedir ya? El hak olan Allah'ın. Ötekileştirmenin ikinci ana unsuru da budur. Ve üçüncü unsuru, bu sonuncusu, ötekileştirmenin temelinde yatan en büyük sebep gizli bencilliktir. Anlatabiliyor muyum? Aslında insan, insan bencilliği açık yapınca ayıplanır. Yani kendi benini açıkça öne çıkarılınca kibirli, küstah derler. Kendini beğenmiş derler. Şımarık derler. Müstekbir derler, derler, derler. Bu hemen belli olur. Ama ötekini ötekileştirerek bencillik yaparsanız bu gizli, sofistike yapılmış olur. Anlatabiliyor muyum? Bu da aslında bir tür ahlaksızlığı, bir birçok gizli ahlaksızlığı beraberinde getirir. Bunun çok yan etkileri vardır. Nedir? Kendisini yükseltmek için başkasını alçaltmak. Başkalarının hatasını kendisinin sevabı gibi takdim etmek. Onun için kendi iyiliklerine dürbünün büyüten tarafını, başkalarının iyiliklerine dürbünün küçülten tarafını tutmak. Kendi kötülüklerine dürbünün küçülten tarafını, başkalarının kötülüklerine dürbünün büyüten tarafını tutmak. Şeytan dürbünü kullanıyor. Eğer doğru kullanacaksan tersini çevir.
Kendi kötülüklerine büyülten tarafını, başkalarının kötülüklerine küçülten tarafını kullan. Kullan da göreyim adam diye. Yani kendime söylüyorum. Dolayısıyla bu üç sebep, bu üç neden eğer halledilmezse ötekileştirmek kaçınılmaz olur. Şunu söyleyeyim, her ötekileştiren ötekileştirilmeyi de göze almalıdır. Zira kendisi hazırlamıştır. Men dakka dukka. Çalma kapısını çalarlar kapını demişler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hatta Yusuf onca badireden sonra kardeşleri karşısına çıktığında siz henüz cahilken gibi bir ibareyle konuşuyor.
Ya.
Yani siz yaptınız demiyor.
Ya. Ya.
Siz cahillikle yaptınız diyor.
Ya.
Şeytana uydunuz da yaptınız diyor. Demek ki hiçbir kardeşimiz Yusuf'un kardeşlerinin Yusuf'a yaptığını bize yapmadığına göre ortada onlara böyle söyleme borcumuz var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
İnşallah.